Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Elanur. Bugün sizler için A yüz bir ve BİM'den aldığım plastik çeyiz ürünlerinden bahsedeceğim. Aktüel ürünlerinden. Ee, bir önceki videomda A yüz bir ve BİM'den aldığım e, cam ürünlerimi paylaşmıştım sizlerle. Şimdi de e, plastik ürünlerimi paylaşacağım. Bunlar daha başlangıç, daha almam gerekenler var. Almadıklarım, eksiklerim var ama hani bunları artık ayak altından kaldırmak istiyorum. Çok yer kaplıyorlar. Böyle kolilemem lazım. Kolilemeden önce sizlere de video çekmek istedim. Bir önceki videomu izlediyseniz eğer büyük ihtimalle biliyor olursunuz ama yeniden söylemek istiyorum. Ee, ürünlerin fiyatlarını bilmiyorum. Ben almadığım için A yüz bir'den BİM'den hani e, fiyat olarak bakıp söyledim, haber verdim. Hani şunu al bunu al ama hepsini bir anda hatırlamam mümkün değil. Zaten A yüz bire BİM'e sürekli gelen ürünler olduğu için hemen hemen aynı fiyatlar. Yani A yüz bir BİM'in e, şeylerini, e, ürün kataloglarını takip edersiniz. Büyük ihtimalle ki ediyorsunuzdur da bilirsiniz yani hani birçok ürün zaten bildiğiniz ürünler. Şimdi plastik ürünlerden başlamak istiyorum. İlk etapta şöyle dörtlü plastik saklama kapları var. Hani bunlar e, kurtarıcı olur diye düşündüm. Böyle hani ufak şeyler kalır, yoğurt kalır, yemek kalır. Ufak şeyler için böyle e, kurtarıcı olur diye düşündüm. Kahvaltı için zaten e, başka almak istediğim bir takım var. Paşabahçe'nin cam takımını alacağım böyle kahvaltılıkları koymak için. Ama bunları da böyle dörtlü aldım. Bunlardan böyle sekiz tane aldım. Hani saklama kabı sürekli işe yarayan şeyler yani hani şöyle göstereyim. Plastik şöyle şık da duruyorlar. O yüzden hani almak istedim. Yani e, saklama kabı her an her yerde lazım oluyor. Görünce de kaçırmak istemedim. Şöyle bir e, saklama kabım var. Böyle bunlardan altı tane aldım. Gri kapaklı böyle. Bakliyatlarımı, hani e, mercimeğimi, unumu, çayımı vesairemi koyarım diye altı tane aldım ama hani gelirse bir altı tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü hani bu tarz bakliyat ürünlerinde çok kurtarıcı bir ürün oluyor. Bütün hani ürünleriniz bir yerde toparlanmış oluyor. Güzel oluyor. Şu an altı tane elimde mevcut ama gelirse yine almayı düşünüyorum. Ya da başka bir Ahmet'in hani böyle saklama kapları var. Onlardan almayı düşünüyorum ya da gelmezse. Duruma göre bakacağız.
Şöyle bir saklama kabım var. Dondurucuda hani bir şey saklamak istediğinizde falan da saklayabiliyorsunuz. Dondurucuya girebilen bir kap. Böyle bundan iki tane aldım çünkü iki tane kalmıştı. Eğer gelirse yine aynı üründen iki üç tane daha almayı düşünüyorum. Ya da altı taneye tamamlamayı düşünüyorum bunları. Çünkü dondurucuda böyle paket paket koyarım. Buraya da hani içinde ne olduğunu yazarım. Benim için de rahat olur. Diğer türlü e, poşetlerde hani koyduğunuz zaman hem görüntü kötü oluyor hem de neyi koyduğunuzu unutuyorsunuz. Yani sıkıntı oluyor. Şöyle bir tane daha böyle buzdolabı için saklama kabı var. Bundan da iki tane aldım. Eğer bundan da bulursam altı taneye tamamlamayı düşünüyorum. Böyle boyutları hani çok büyük değiller. Şöyle göstereyim. Çok da küçük değiller. Benim hani işimi görür. Zaten iki kişiyiz. Ne koyacağım buna? Buzdolabına koyacağım. Hani günlükte de bir yemeğim falan kalırsa koyarım diye düşündüm. Şöyle ufak bir tepsi ya da hani ekmek tahtası da diyebilirsiniz. Bunu her türlü kullananlar var. Benim kuzenim mesela bunu ekmek tahtası olarak kullanıyor ya da hani böyle doğrama tahtası olarak kullanıyor. Tepsi olarak da kullanabilirim. Ekmek tahtası olarak da kullanabilirim. Hani güzel, hoş, sade bir tahta diyeyim. Ondan sonra şöyle üçlü saklama kabı. Şöyle. Pardon, bu ikiliymiş. Dört parça böyle ikili saklama kabı. Yani saklama kabına aslında çok önem veriyorum. Çünkü hani saklama kabı gerçekten çok kurtarıcı ürünler. Hani her şeyde size çok yardımcı oluyorlar. Şöyle ikili. O yüzden böyle bol bol almayı düşünüyorum çeyizime. Çünkü gerçekten işime yarayacağını düşünüyorum. Şöyle de üçlü bir saklama kabı var. Elimden geldiğince pembe almamaya gayret ediyorum ama aralarda pembe de göreceksiniz. Çünkü çok pembeyi seven bir insan değilim. Ama A yüz bire BİM'e gelen ürünler de hemen hemen bu renklerde. Öyle. Ama büyük ihtimalle bundan sonraki plastik ürünlerime gidip pazardan da alabilirim diye düşünüyorum. Hani böyle saklama kapları falan. Oradan da hani uygun ve güzel şeyler bulacağımı düşünüyorum. Bayburt'ta olduğum için hani böyle gezip alma gibi bir şansım yoktu. Ama İzmit'e geldim artık. Böyle gezip alabilirim diye düşünüyorum. Bakalım şu yasaklar bir biterse böyle pazara gidip pazardan da bakmayı düşünüyorum. Şöyle üçlü bir kap. Boy boy.
Ondan sonra şöyle pirinç süzgeci deniliyor ama hani e, bunda pirinçler akabilir mi bilmiyorum. Böyle zamanla göreceğiz. Böyle ufak bir şey aldık. Böyle e, düzenleyici. dört tane aldım buzdolabı için. Böyle hani düzenleyici olarak kullanırım. Salatamı, domatesimi, ondan sonra vesairemi koyarım. Düzenli bir şekilde dolabın içinde dururlar diye düşündüm. Şöyle göstereyim. Şöyle dört tane aldım bunlardan. Şöyle koyayım bunu da. Böyle bir hamur dağıtıcı aldım. Böyle hani pankek falan yaptığımda ve krep falan yaptığımda koyarım hamur dağıtıcı. Böyle kolay kolay yaparım. Bu da V I P Ahmet'in bir ürünü. Dediğim gibi fiyatlarını bilmiyorum. Fiyatlarını hatırlamıyorum aslında. Bilmiyorum değil, hatırlamıyorum. O yüzden de yalan söylemek de istemiyorum size. Hani net bir fiyat veremediğim için. Ben bir de bunun doğrayıcısını aldım. Böyle hani bilirsiniz böyle çekip doğrananlardan. Ama annem aradı beni. Hani sen kendine bir daha alırsın gelince onu bana yolla dedi. Annem şu an Bayburt'ta. Onun da orada hani gidip alma gibi bir şansı olmadığı için. Anneme yolladım o doğrayıcıyı. Ben gelince alırım. Olmadı çarşıya çıktığımda çarşıdan da alırım. Bulurum yani, her yerde burada var sonuçta. Ondan sonra şöyle e, silikon ürünler aldım. Şöyle bir nihale aldık. Hani bunda şey de yapıyorlar, kurabiye yapıp böyle desen çıkartıyorlar. Öyle bir şey de, de kullanılabilir. Şöyle silikon kaşık, spatula aldım. Ama şöyle söyleyeyim, e, nasıl diyeyim, çok kalın. Yani çok beğenmedim, ne yalan söyleyeyim görünce. Çok kalınlar şeyler. Hani bunları anneme bırakabilirim diye düşünüyorum. Annem evde kullanır bunları. Ben çeyizime koymam belki diye düşünüyorum. Aldım ama hani annem kullanır. Ben çeyizime başka alırım çarşıdan diye düşünüyorum. Yani çünkü çok beğenmedim. Kalınlar bayağı, hani şeyler. Esnemiyorlar, şey yapmıyorlar. Şöyle. Şöyle bir yumurta fırçası. Bu güzel. Bu şey değil ama şu ikisi çok hoşuma gitmedi. Şöyle bir fırın tutacağı. Yani fırını açmak için ya da tepsi falan almak için tepsi tutacağı. Şöyle. Şöyle de bir maşa aldım çeyizime günlükte kullanmak için. Çünkü bayağı kurtardı. Tek eksiğim buymuş gibi gitti maşa. Maşa aldım.
Şöyle bir kevgir aldım. Şöyle göstereyim. Beyaz. Böyle bayağı kaliteli duruyor. Şey durmuyor. Naylon. Böyle hani e, kıvırcığımı vesaire mi yıkarım, akıtmak için e, kullanırım diye. Hani makarna için falan çelik almayı düşünüyorum. Hani böyle sıcakla temas etmesin hani böyle naylonlar diye. Çelik almayı düşünüyorum ama bunda hani e, salatalık, domates vesaire o tarz bir şey yıkadığım zaman akıtması için güzel olur diye düşündüm. Şöyle koyayım kenarıya bunu. Şöyle bir e, marul kurutucu diyeyim. Kapalı olduğu için açmak istemiyorum bunu ama her yerde görmüşsünüzdür mutlaka. Beyaz, içinde hani e, böyle şey var süzmek için. Böyle şuradan çevirip marul kurutuyorsunuz, şey yapıyorsunuz yıkadığınız marulları. Böyle bir marul kurutucu aldım. Bir de en son artık şöyle bir büyük çene leğen aldım. Kapaklı bu. Şöyle göstereyim. Böyle hamur leğeni artık.